Selamun aleyküm sevgili can dostlarım. Nasılsınız, iyi misiniz? Rabbim iyilikler, sağlıklar versin inşallah. Bizler de soracak olursanız elhamdülillah iyiyiz canlar. Vallahi Baharımla pazar gördük geldik. Paraya hiçbir şey gitmiyor can dostlarım. Şura 1,5 milyar para harcadık canlar. Vallahi parana hiçbir şey gitmiyor. Paranın hiçbir değeri yok, kalmamış.
1,5 mu 2 mi?
1,5 milyar diyeceğim şeyi zepseyi baban aldı. Biz kendimizden 1,5 milyar harcadık. Zepseyi baban aldı.
Selamünaleyküm canlar. Hava iyiydi. Gittik. Pazarımızı gördük. Yürüyüş yaptık. Aramız zaten yakın. Bir yoruldum valla.
Vallahi biz aşağı evdeyiz arkadaşlar. Ondan sonra neler almıştık bir bakalım. Pazar gördük geldik işte.
Anne şunları uğraşsana.
Şöyle bir sünger aldım canlar yukarı eve. Şöyle bir bulaşık kili aldım. Şuraya koymuş. Heh.
Şöyle canlar.
Bulaşık kili aldım. Şöyle iki tane tas aldım arkadaşlar. Lazım oluyor öyle ya evde.
Deseni güzelmiş değil mi?
Yarın mesela halını yıkarken de lazım olur. Şöyle koy kızım şuraya. Şöyle bir çaydanlık aldım canlar. Şöyle bir çoklu misafir geldiğinde lazım olur. Şöyle 10-15 kişiye yeter herhalde. İyi var bunun çayı. Şöyle canlar bakın hele.
Bir o
<laughs> Vallahi en büyük şeyi boyu buymuş. Çaydanlığımızın.
Şöyle büyük boy bir çaydanlık.
Ondan sonra Baharım da şöyle bir fincan beğendi can dostlarım. Anne dedi nasıl hoşuma gitti dedi. Al kızım da çeyizine koyayım dedim.
Dur dur tane çıkart.
Şöyle.
Tane görünür mü?
Bak bu görünüyor mu ama? Şöyle iyi bir bak. Şöyle canlar.
Sen tane çıkart.
Al yanına götür de göster şöyle bir tane bir. Arkadaşlar görsün. Baharımın çeyizine vereceğim arkadaşlar. Hoşuna gitti kızım.
Çıkartma istersen şuradan çıkartalım.
Dur şöyle altını da çıkarayım diye ben de.
Ha.
Heh. Şöyle. Ondan sonra.
Çok güzel, hoşuma gitti benim.
Eyvallah nasıl güzel.
350 TL'ymiş.
Şöyle canlar. Bahar'ın hoşuna gitti. Ben de aldım fıstığımı. Güle güle kullansın inşallah. <laughs>
Böyle kahve fincanı.
Götür git iyiceniz. Çeyizini götür. Kahve için.
Şunu.
Güle güle kullan kızım. Yavaş yavaş gayrı elimize şeydeni Bahar'ıma şöyle şey diyor arkadaşlar. Çocuğun beğendiklerini alıyor.
Yanlış koyuyorum.
Nasıl olacaktı ki bu, şöyle mi olacaktı? Evet. Böyle tamam. Heh. Böyle 6 tane arkadaşlar bu fincan. Yine de poşetine koyalım da al. Bunlar yukarı eve gidecek hep.
Şunu göstersin. Göstermeyelim.
Bunları göstermeye bir gerek yok ya. Şu zaten lavabo fırçası. Şu şöyle bir elek aldım.
Kevgir. Elek süzecek.
Şey pirinçle yıkarken iyi oluyor bunun içinde. Şöyle temizlik bezi aldım. Kaç tane oluyormuş bunun içinde? O, saymadım da. Yazar herhalde.
Dört mü diyor?
Dur bakayım. 1, 2, 3, 4 taneymiş.
Lavabo fırçası aldık.
4 taneymiş arkadaşlar. Lavabo fırçası aldım işte.
Getir içine.
Yukarı eve gidecek bunlar hep. 6 tane şöyle bir şey aldım. Kase takımı. Can dostlarım. Şöyle şey edelim de şu dur Bahar bakayım.
Ben yakınlaştırayım.
Dur şöyle göstereyim. 6 tane arkadaşlar şöyle bakın. Bundan 6 tane.
Desenleri çok güzel gerçekten.
Çok güzel, çok güzel. Yeni gelmiş bunlar. Ondan sonra şöyle bir servis tabağı aldım. 6 tane bundan.
Bunlara da bayıldım.
Şöyle 6 tane bundan. Ondan sonra şu da tabak. 6 tane de bundan aldım. Şöyle.
Kase, kasenin biraz büyüğü kase, bir de servis tabağı.
Evet.
Yani bunlara 1,5 milyar verdik.
Evet, şöyle. 6 tane de ondan arkadaşlar.
Kelebek.
Şöyle Baharımda 2, 4, 5 tane simit almış.
Canım istedi, ben severim.
Şöyle bir tane marul aldık arkadaşlar. Bahar'ın canı kısır istiyormuş. Bir kısır yapsın kızım.
Az sonra yaparım inşallah, size de çekerim.
Ondan sonra şu ne? <laughs> Ha, mandal aldım arkadaşlar. Yukarı evde ağaç mandal götürüp gidiyor rüzgar. Şöyle bir mandal aldım. Şöyle bir muz aldık. Yarım kilo, bir kilo herhalde. Bir kilo.
Babam aldı.
He, bir kilo muz aldı. Yani eşim aldı bunları. Zepse şeylerini de. Şura neymiş? Domates neymiş? Abo bu da hırt düğüm olmuş.
Orada domates, biber, hıyar, limon.
He.
Başka bir şey var mıydı bilmiyorum ama.
Koparalım bunu. Başka bir poşete şey edelim. Zaten iyice şey etmiş bu. Bu niye böyle olmuş ya? Heh, şöyle işte biber, domates, limon. Şöyle canlar. Salatalık.
Soğan var mı bunun ne?
Ne soğanı?
Kısır yapacağız ya.
Yeşil soğan.
Kısır yapacağım. Normal soğan.
Ha, normal soğan var ya evde herhalde şurada görünüyor. Şöyle bir de bahar fındık almış can dostlarım. Ya bugün bizde durumlar böyle. Pazarımıza indik. Pazarımızı gördük.
100 TL'lik fındık aldım. Kubilay harçlık verdiydi. Benim de canım istedi.
Durumlar böyle canlar işte. Havada da iyi bulduk. Canım bir kısır istiyor.
Bunları girişi diyeyim arkadaşlar da şöyle koyayım da tabağına. Aman tabağına ne kız? Kutusuna kırılıp mırılmasın. Aslında ama böyle gitsin de yukarı eve iyi.
Bunu kabına koysun.
Bunları ben kullanacağım arkadaşlar bu tabakları. Servis tabağım ne yoğurdu benim pek. De şey diyeyim orada kullanalım yukarı evde. Hı. Gelen giden olur şöyle tertemiz dursun.
Sizler ne yaptınız? Havalar nasıl? Gününüz nasıl geçiyor? İşleriniz bitti mi?
Bugün buranın pazarıydı arkadaşlar. Pazartesi günleri buranın pazarı oluyor işte.
Aynen.
Biz de geldik, bir pazara indik. Ondan sonra böyle işte. Eksiklerimizi ne aldık?
Hava soğuk gibiydi. Soğuk sandım. Bir gitmem dedim. Geri de iyiymiş. Gittim.
Yok hava iyi canım bu iyi iyi.
Vallahi tabaklar çok hoşuma gitti.
Tabaklar çok güzelmiş gerçekten.
Bunlar yeni yeni çıkmış sanki. Yeni.
Yeni geldi dedi ya.
Hala kelebekli.
Yeni geldi dedi.
Şu da şöyle ay, düşürecektim.
Şöyle. Buyurun gelin canlar. Bunlarla size kısır yapalım, koyalım. Ondan sonra patates salatası koyalım şunlara.
Onlara çorba da olur.
Çorba da olur.
Her şey olur.
Patates salatası da olur. Her şey olur. Her şey. Yani misafir geldiğinde avucunu kaşıma yani. Her şeyin olur.
Şu tasında desen çok hoşuma gitti.
Şey de ikisini de ondan alacaktım da yoğmuş ondan. Bir tecik kalmış. Hı. Ana tabağın birinde koymazsın. Hı. Şöyle. Zaten bunları gitti mi şey diyeceğim arkadaşlar, açacağım. Şöyle koyayım da incili idareten.
Aynen.
Kırılmasın gidene kadar. Yarın Ayşe'ye diyeyim de motoru getirsin. Ondan sonra bunları götürelim gidelim can dostlarım.
Bugün de böyle.
Evet, bugün de böyle işte. Pazarda geçti günümüz. Şöyle olsun. Pazarda çekeceğim de arkadaşlar gayrı pazarı
He, ben bir çekeyim dediydim. Annem telefonu götürmemiş.
Çekilmiyor, çektirmiyorlar.
Öyle mi?
Götürmemiş diye bir şey yok. Bizim köyde hiç çeken var mı pazarı?
Ne bileyim.
Bir ara bir yasak dindiydi. Ondan beri hiçbir diğer kimseyi görmedim ben çekeni.
Perşembe çekiliyor da pazartesi bilmiyorum.
Perşembe çekiliyor canım buralar. Buralar gibi değil.
Yani gördüğünüz gibi 1,5 milyarlık alışveriş yaptık.
Vallahi. Şey etmedim kızım, ne yapayım, kullanılacak bunlar, tabaklar mabaklar hep kullanılacak.
Paranın hiç değeri yok.
Boğazıma vermedim ha. Nuri.
Hayat çok pahalı canlar.
Şuradan bir gelen oldu mu ondan sonra ilk önce tabağına şeyine bakar bizim köyde. O bilmiyor mu? Evine bakarlar, tabağına bakarlar. Şöyle koyacağım ben bilemedim.
Ben de bir kendime simidine fındık aldım.
Hı.
Taze taze yiyelim. O zaman biraz sonra görüşelim.
Biraz sonra görüşelim can dostlarım.
Tekrardan selamünaleyküm canlar.
Tekrardan selam can dostlarım. Kısır yapacağız. Bahar'ın canı kısır istemiş. Şöyle bir kısır yapalım. Çayla içelim. Buyurun gelin yiyelim, içelim can dostlarım.
Ben kısır çok severim biliyorsunuz.
Vallahi ben de buraları sildim, süpürdüm. Şöyle.
Ekşi ekşi.
Ondan sonra şimdi bir şöyle şey diyeyim. Milan gazımızı yakalım. Tüpümüzü.
Soğanı doğradım tavaya. Annem de ne yapacak? Ben de yeşillik doğrayacağım. Birbirine katılacağım.
Bana ağaç kaşık ver oradan.
Biraz acıkmaya başladım.
Şu demir kaşığı al. Ben demir kaşığı kullanmıyorum.
Biz acıkınca öyle yapıveririk iyi. Böyle kısır, patates salatası, şudur şudur koyuveririk.
Sabah belli de buraları sildim, süpürdüydüm arkadaşlar. İşte ondan sonra da pazara gittim. Bir tane şu camım kaldı silinecek. Onda şöyle bir şeyler atıştıralım da öğlen geçti. Sonra şey diyeyim, sileyim.
He, ben de ev çektireceğim.
Baharda bu odamızı çektirsin. Bu odamız kaldı çektirilecek. Mutfağı ben hallettim. Sildim, süpürdüm buraları hep.
İşler hiç bitmiyor ki.
İş biter mi ya? Her gün aynı iş, her gün aynı iş. Hiç değişiklik yok. Salatalık yıkadın kızım.
Hı. Maydanoz almayı unutmuşsun.
Eyvallah, onu da unutmuşsun.
Sizler de sever misiniz?
Maydanoz da iyi olurdu da unutmuşsun. Karabiber neyim var mı kız burada?
Var da bu eve ben soğan yetiştiremiyorum valla. Gidiyorum şuradan birimden bir soğan alıyorum.
Hı.
Yine bitmiş. Tek bir tecik soğan kalmış valla.
Yavrum yemeğe yapılıyor, şey ediliyor. Yeter mi soğan?
Ne, burnumdan nasıl tüttü bak Allah kısır. Ben çok severim ya.
Bahar kısırı pek sever arkadaşlar.
Ekşili ekşili.
Eyvallah. Şunu koyalım.
Anne sen yiyecek misin?
Yo vallahi pek yiyesim yok da yine de iki kaşık ne alır mıyım ne bileyim. Şöyle az edeyim denesini de.
Ben de malzemeyi ona göre az yapayım diye.
Şey etmesin, telef olmasın. Hıh, pek yiyesim yok benim.
Yine de dene falan katınca çoğalıyor ya.
Bektaş neyim gelirse, Bektaş gelirse azıcık sonra gelir o herhal. İkinize de bu yeter.
Vallahi pazarda fiyatlar uçmuş canlar.
Yavrum neyin yanına varılıyor da? Her şey ateş pahası olmuş.
Aynen öyle.
Ay, vay anam vay.
Gelin kısır yiyelim. Kanalımıza, mutfağımıza hepiniz hoş geldiniz bu arada.
Hoş geldiniz can dostlarım, hoş geldiniz.
Soğan bizim bir acıymış, gözlerim bir yaşardı vallahi.
Şu da salçamız. Şöyle getireyim. Biz alayım. Zamanın aceleyle yıkadıydım bizlerini.
Bugün fazla yoktu kalabalık hey pazarda.
Yok muydu? Azdı değil mi?
Hı. Ya ama biz en son gittik ya yani 12'de falan. Millet sabahından geliyor, ihtiyacını alıyorlar, gidiyorlar.
Aynen öyle.
Biz bugün geç gittik yani biraz. Ama yine de pazar kalkmadı. 2'de falan kalkıyor.
Şu limonu kullan. Yarım limon vardı, akşam şey ettiydim. Bizim limon sıkacağı ne vardı? Ondan neyim nerede ki?
Şurada.
Şurada mı? Hı.
Bugün de aşağı evdeyik.
Şöyle bir kısırımızı mısırımızı yiyelim de. Yarın gidelim.
He, yarın gidelim bakalım.
Yarın bakalım bir soğan dikelim diyor. Bakalım bir yarın ne olur.
Bahçe işleri açıldı ya, burada da çok duramıyor.
Yarın ne olur, bir gün ne olur. Gelin soğanımızı da. Kıska alacaktım, kıskayı da hemen bitirivermişler.
Ha.
Vallahi Halim Allah'ın hamman da alacaktı. Nuri yenge de bak dedim hemen bitmiştir.
Saat 12'ye
Bakalım eviyen çatısında var diyordu evin. İkimize yeterse sen alma, onu kullanalım seninkine benimkine diyordu. Bir indirelim de çatıdan ona göre bakalım. Yeterse almayalım, yetmezse alalım. Gayrı bir diğer haftaya mı alırız, perşembe günü alırız. Alınıp dikilecek. Vakti geldi, her şeyin geliyor.
Öyle.
Kıskaya patatese bir şey olmaz arkadaşlar. Soğana patatese bir şey olmaz. Kar yağsa bile olmaz. Da şey maralı soğuk alabilir diyor annem. Dün diktirmedi. Aman ektirmedi bana. Şeye de bir şey olmaz diyor. Maydanoza, ondan sonra ıspanağa hiçbir şey olmaz da diyor.
Anne baharatlar çıkartalım.
Şeye olur diyor. Ama baharatlar
Kırmızı biber, karabiber çıkart.
Şu tamam.
Tuz dedik, yağ dedik.
Pul biber bu.
Ben de domatesi çok seviyorum kısırda.
Bahar karabiber herhalde o. Şu da kahve götürelim de orada yaparız. Sadece soğan at.
Soğanımıza bakalım.
Sadece soğan at. Soğanımız kıpkırmızı kızardı canlar. Şöyle. Hı. Gördünüz mü can dostlarım? Pembeleşti.
Benim marulum var.
Şöyle bir de salçamızı atalım canlar. Bu salça nasıl iyiymiş kız? Nasıl iyi kırmızı kızartıyor her şeyi.
Denemizi attık canlar. Ben de marulumuzu doğruyorum şöyle gördüğünüz gibi.
Şöyle salçasını, biberini attım arkadaşlar ben. Denesini de kattım.
Afiyetle yiyeceğiz.
Şöyle biraz da karabiber ekleyeyim.
Annemle ikimiz kaldık yine.
Kiminle kalacağım ya? Benimle kalacağım var. Şöyle biraz da su.
Denesi şimdi kabaracak. Ben de marulumuzu doğruyorum.
Tamam. Kabaracak denemiz arkadaşlar. Denemiz iyice bir kabarsın.
Gelin diyorum, gelmiyorsunuz.
<laughs> İnşallah bir gün nasip olur.
Bol soğanlı. Anne içine sarımsak edelim.
Sarımsak iyi olur mu da
Olur olur. Unutuyordum valla.
Şu deney yeter. Yeşilliği çok olsun denedi pek fazla olmasın.
Zaten 2-3 kişiyiz ya.
Evet.
Bektaş da severim bunu az sonra gelir.
Böyle biraz kabarsın, şey.
Bugün Ayşe bizden önce gelmiş.
Ayşe telefon açtı da Ayşe'nin telefon açtığında ben mutfağa neyi çektiriyordum.
Gül annem kreşten almış, ondan sonra gitti.
Kızım ben dedim mutfak neyi çektiriyorum. Tavaya ne kapatalım bakalım bir şöyle bir münasip bir şey olabilir. Tepsiyi kapatıvereyim şöyle ağzını. Hah, orada kabarır bu.
Böyle işte arkadaşlar ben çayımızı koydum. Gördüğünüz gibi denemiz hazır. Denemiz de kabardı. Şöyle denemizi yeşilliğimizin içine ilave edelim. Şöyle. Yeşilliğin içine de ben sarımsak doğradım. Sarımsağı çok severim. Sarımsak da güzel oluyor. Siz de deneyip bu şekilde yapabilirsiniz. Gerçekten çok güzel koktu. Tamam, şöyle dursun. Şöyle karıştırayım. Sizler ne yaptınız? Çayımız da kaynıyor. Bardaklarımızı döşedim gördüğünüz gibi. Kısırımızı koyacağız tabaklara. Yanına da bir şeyler var. Afiyetle karnımızı doyuracağız. Şöyle iyice karıştırayım. Çekirdek. Çekirdek kaçmış içine. Bol sarımsaklı kısır. <clears throat> Şöyle sizlere göstereyim canlar. Tabaklarımıza koyalım şimdi kısırımızı. Annem de evde. Biz hepimiz ailece kısırı severiz. Olmazsa olmazımız. Ben takipçimin birisi de istiyordu Bahar kısır yap diye.
Çayımız ne durumda? Çayımız da kaynamak üzere. Şöyle yanlarına da çatallarını koyalım. Yerken çekmeyeceğim. Sürekli çektiğimiz için. Bugün böyle değişiklik olsun. Çayımızı da kaynar demlerim. Böyle. Çayımızı demledim canlar. Şöyle soframızı serdim.
<coughs>
Böyle getirdim.
Öksürüyorum geçmedi kız.
Annem de öksürüyor.
Vallahi hiç geçmedi öksürüyorum hiç.
Gelin bir bardak da size koyayım.
Buyurun gelin yiyelim içelim can dostlarım. Buyurun gelin.
Bunları da daha çıkartmadım burada. Az sonra çıkartırım.
Onlar dursun, Bektaş götürecek sonra gelecek. Motorla gelsin götürsün.
Sizler ne yapıyorsunuz? Bugünkü videomuz da böyle olsun canlar. Kapanışı böyle bunlarla yapacağım. Kendimi göstermeden. Annemin kanalında kalın. Allah'a emanet olun. Aboneliklerimiz, her şeylerimiz ücretsizdir. Beğenilerimiz biraz düştü. Yorumlarımız, izlenmelerimiz, reklamları atlamadan izlerseniz çok çok seviniriz. Sizlere güveniyoruz. Allah'a emanet olun.
Hoşça kalın, dostça kalın. Nuriye'nin köy hayatında kalın can dostlarım.
Kendinize çok çok iyi bakın. Dikkat edin.
Rabbime emanet olun. Beğenilerinizi bekliyorum. Yorumlarınızı bekliyorum. Bir de beni abone olmadan izleyen izleyicilerim varsa abone olursanız çok çok sevinirim canlar. Videomu izlerken reklamlarımı atlamadan izlerseniz beni çok sevindirirsiniz. Hayırlı huzurlu günleriniz olsun inşallah. Kendinize çok çok iyi bakın can dostlarım.
Annemin kanalında kalın. Rabbime emanet.
Sağ olun, var olun. Allah razı olsun hepinizden, hepinizden. Beni yurt içi, yurt dışı nerelerden izliyorsanız çok çok selam gönderiyor.
Çayımız da biraz çok dursun.
Biraz çoksun da arkadaşlar, ben yine nasıl vallahi bir hoş oldum, kafam ağrıyor. Öksürek var, boğazım bayağı kötü kötü ağrıyor yine.
Bundan bu gidişle iyileşemeyecek herhalde.
Anam giderken geri geliyor, giderken geri geliyor. Anlamadım ne nasıl bir hastalık bu.
Sizlere güveniyoruz. Başka videolarda inşallah görüşmek üzere. Bugünlük böyle olsun. Hoşça kalın.